Herkese merhaba. Bugün Waves Coin'i tanıtacağız. Fakat tanıtmadan önce kendi yorumuma geçmek istiyorum. Öncelikle piyasayı çok meşgul eden bir coin. Son zamanlarda piyasa düşerken bile yükselişte. Bunun nedeni ise Rusya-Ukrayna savaşı. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle bu coin'de yükselişler oluyor. Çünkü Waves kurucusu Ukraynalı bir kurucu, Ukraynalı bir bilim insanı olduğu için bu coin'e hem şirketlerin kripto para ile yardım yapmasını sağlıyor bu coin, Waves Coin, hem de Ukrayna'ya yardım ediyor. O yüzden Ukrayna-Rusya savaşı devam ettikçe bu coin'in artış yaşaması yüksek ihtimalle muhtemel gözüküyor. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Ayrıca Waves Coin'e baktığımız zaman 107 milyon adet dolaşımda arzı bulunuyor. Ayrıca Binance gibi birçok, KuCoin gibi birçok büyük borsadan tedarik edebilirsiniz. Ve en yüksek AT'sini de bu zamanlarda yapmış görünüyor. Baktığımız zaman savaş sırasında oldukça yükselmiş. Peki bu yükseliş nereye kadar devam eder? Savaş süresince savaşın ne kadar uzayıp ne kadar erken biteceğine göre şekillenebilir. Burada kalıcı olabilir mi? Asıl soru bu aslında. Yani tutunabilir mi? Savaştan sonrasında nasıl bir yol alır? Çok tahmin yapmak kolay değil açıkçası. Fakat neler olup biteceğini zamanla göreceğiz. Şimdi dilerseniz Waves Coin nedir ona geçelim. Waves, kripto blok zinciri kullanıcılarının kendi özel kripto tokenlerini oluşturmalarını ve ardından başlatmaları için bir kaynaktır. Waves'i bu tür diğer platformlardan ayıran şey uzun akıllı sözleşme programlaması gerektirmemesidir. Kullanıcılar blok zinciri üzerinden oluşturdukları tokenleri kolayca ve özgürce takas edebilirler. Her kullanıcıların belirteçlerini yöneten ve oluşturan ve onları siber saldırılara karşı güvende tutan komut dosyaları vardır. Waves ekibinin temel amacı, herhangi bir başka web uygulamasını başlatmak kadar basit bir şekilde yeni belirteçler geliştiren bir platform ve bunları düzenleyen mekanizma oluşturmaktı. Kripto jargonu ve onun mekaniğini anlamak bazıları için oldukça karmaşık bir başarı olabilir. Ancak Waves ekibi süreci mümkün olduğunca basitleştirmeyi bir noktaya kadar getirdi. Özel jeton oluşturma için Waves platformu blok zincirindeki çeşitli kullanım durumları için çok yönlü bir çözüm olmayı hedefliyor. Bu sürecin kalbinde gerçek dünya varlıklarının blok zincirindeki adreslere ilişkilendirilmesi yoluyla yönetimini içeren renkli madeni para yöntemi vardır.
Waves platformunda oluşturulan jetonlar fiat para birimlerine ve tahviller, fikri mülkiyet, hisse senetleri ve benzeri gibi diğer gerçek varlıklarla sabitlenebilir. Evet, videomuz bu kadardı. Bu videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece benim kendi kişisel düşüncelerim ve bilgilerimi aktarıyorum ve herkese iyi günler diliyorum.